Selam. Hepiniz bu haftaki videoya hoş geldiniz, hoş buldunuz, hoş gittiniz, hoş şey yaptınız. Hepiniz videolara hoş geldiniz. Bazılarınız da hoş buldunuz. Çünkü hoş gelip de hoş bulmadığınız hoş bulmuş da olabilir. Bu haftanın konusu biliyorsunuz ki malum çekiliş yapmaya karar verdik. dört yüz aboneden sonra çekiliş yapacağım dedim ama işin içine İzmir depremi vesaire girdi. Bir süre yapamadım. İlginiz için, takibiniz için, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Malumunuz Mona Lisa'dan hallice olan tablo bu hafta sahibine kavuşacak inşallah. dört yüz kişiyi aştık biraz oldu, o yüzden de kusura bakmayın. Bunu ben artık belirtmek istemiyorum. Bunun kargosunun bana ait olduğunu ben söylemek istemiyorum bu videoda. Bir önceki videoda söyledim. Sadece birazdan çekiliş yapacağız. Çekiliş yaptıktan sonra yarın yarından sonra yollarım. Söz. Sadece şunu isteyeceğim. Kazanan takipçi bana Instagram'dan D M'den yazarsa, iletişime geçerse sevinirim. Onun dışında Instagram'ıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı da teşekkür ederim. İşaret dili videolarımı izlediğiniz, ilham verdiğiniz ve ilham olduğum için çok teşekkür ederim. O yüzden bugün biraz kafam karışık da ne çekeceğim diye. Dedim artık tabloyu vereyim, biraz da sohbet edeyim. Belki siz bana ne çekeceğim konusunda yardımcı olursunuz. O yüzden de biraz sohbet olarak geçsin istiyorum konuşma. Sizi çok bekletmeden değil, sizi biraz bekleteyim bence. Sonra videonun sonuna kadar izlemiyorsunuz. <laughs> Görüyorum ben bunları. Görüyorum ben. İzlenilmiyor. Bu da benim kalbimi kırıyor mu? Asla. Asla kırmıyor. Deliliğinden ödün verip asla vermem. Bunları yapmaktan vazgeçer misin? Asla vazgeçmem. <laughs> İç sesimle konuştuğum doğrudur. Bazen değil, zaten çoğu zaman kendimle konuşuyorum. İç sesime de kulak veriyorum. Bazen çocukluğumla konuşuyorum mesela, o garip oluyor. Ben de onun yaşına tabii dönünce böyle ortaya çok saçma şeyler çıkabiliyor. Tabii YouTube kanalımda da asla böyle şeylerden ödün vermediğim için Veli diyorum, Veli. Aklını başına devşir hanım hanım. <laughs> Veli diyorum, Veli çocuk. Bana bak diyorum. Sen diyorum bir aklını başına topla da artık diyorum. Sen bir, bir çeki düzen mi versen kendine? Çünkü yirmi yedi olmuşsun artık. yirmi altı bitmiş değil mi? yirmi altı bitmiş. yirmi yedi yazıyorsa ona göre davran. Konumuz bu değil. Şunu çok düşünüyorum ama konumuz ne olabilir? Şunu çok düşünüyorum. İşaret dili videoları daha çok isterseniz o tarz bir şey yapabilirim. Deli manyak şiirlerimden size yakında zaten bahsedeceğim inşallah. Onun dışında da neler yapıyoruz? Daha böyle sohbet havasında kalsın ve deliliğimi hiç kaybetmeyeyim diyorsanız aşağıda yorumlarda bunu tartışabiliriz. Ben de mutlu olurum. Artık çok uzatmadan çekiliş kısmına geçmek istiyorum. Çünkü artık beni çekemediğinizi düşünüyorum. <laughs> Çekilmez olduğumu düşünüyorum artık ve çekilişe olmadı. Çekilişe değil, çekilmez değil, çekilebilir çekiliş.
Benim çekilmediğim ama çekilişin çekilebildiği kısmı artık geçebiliriz diye düşünüyorum. Heyecan dorukta mı? Ver. Aslında bu videoyu A S M R olarak çekmek istemiştim. A S M R dedim. A S M R dedim. Onu dedim çekeyim dedim A S M R. Sonra dedim zor olur. Zaten dedim konuşamıyorsun. Dedim seslerini senin kimse uğraşamaz. Hızlıca çekilişe geçelim. Videomuz buydu. Hemen kopyaladık. Hemen de çekiliş sayfama geliyorum. Bir asil iki yedek seçiyorum. Yorumları getiriyorum. Bam bam. otuz saniyeden geri sayım başlatıyorum. Ya da elle mi durdursam? Yok ya, ben belirlemeyeyim. Çekilişi başlat diyorum. otuz saniyeden geri sayacak. Umarım hak eden bir kişiye gider. Umarım e, tablomu güzel böyle evinde harikulade bir yere asar da hayrını görür. Beğenenler böyle evinde oha bu kimin tablosu diyenler böyle çoğalabilir. E, çeşitli insanlar olabilir. İnşallah da güzel birine gider ve iyi birine gider. <laughs> Kopamadım. Kopamadım tablomdan Sedacığım. Umarım bu güzel hediyeyi kabul edersin ve ikinci... Şimdi kapat. Kazanan takipçi Seda Yıldızlı. Eğer Seda Yıldızlı kabul etmezse Ata Acar'a ya da Selen Öngörü'ye gidecek. Sedacığım güle güle kullan. Bu güzelim tablo Seda'ya gidiyor. Seda umarım severek asar ve bakarsın. Umarım hayrını görürsün. <laughs> Ne denir bilmiyorum. Çok üzülüyorum şu an. Buna hazır değildim. Bu ödül aslında benden size bir teşekkürdü. O yüzden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ağzıma girdin ha. İzninizle tabii tablomla vedalaşmak isterim. Çünkü çok bütünleşmiştik bak. Onun bir yarısı benim bir yarım. Aynı, aynı diyorlar sahibine çeker diye. Çok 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 güzel bir şey. Çok ayrı bir his. Çok farklı bir duygu. Ama tabii bahçeli olmayan evlere de evlerde de önermiyorum. Ebeveynlik gibi ya. Vallahi yani bakması çok zor ama inan bir parçan oluyor. İnan yedi yıldır benimle. yedi yıldır benimleydi. Artık bunu söylemek lazım. Bir şarkı aklıma geldi. Gitme kal yanımda, hatta başucumda. Sana kurbiş olurum, elveda deme bana.
Gideceksin diye üzülüyorumdur. Sana bak, sana tavsiyem, sana benden nasihat. İnsanların evinde beni utandırma. Beni insanların evinde utandırma. Layıkıyla dur yerinde, gözümü açayım deme sakın. Açmayacak. İnsanların evinde aşırılık yapma, taşkınlık yapma. Böyle dur. Heh. Odayı aydınlat. Nereye asılıyorsan o duvarı parlat. Sana bakmadan geçmesinler. Tamam. He, he, canım, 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 canım anlıyorum seni. Seni anlıyorum canım. Bak, bak. Nasıl ki bir amca baba yarısı ise tablo sahip yarısıdır bak. Görüyorsun benim yarım onun yarısı. Yarısı işte. Sahibinin yarısıdır. Sahibinin kare kökünün üç fazlasıdır. Seni ilk gördüğümde dedim ki ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım dedim. Bana farz olmuştur bu. Fazla uzatmayacağım. Drama, dramatikleştirmeyeceğim olayı. Delinmeden git. Sağ salim git. Güzellikle git. Esenlikle git. Hiç beklemezdim. Hiç beklemezdim bugünü. Benden ayrılacağı günü. Kısmet bugüneymiş. Daha iyi ellerde bakılman dileğiyle. Hoşça kal. See you later. Come estás? Come davai? Tutto bene. Gelecek videolarda neler istersiniz? Hangi tarzda videolar istersiniz? Lütfen aşağıda belirtin. Abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize güzel bakın. Hoşça kalın, boşça kalın, hoşça kalın. Bye bye. See you later. Alright.